Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. Bmw i8 ekranlı anahtar uygulamamızı yaptık. Çok da güzel oldu. Araç 2014 model. Yaptığımız anahtarda ekstra özellik olarak araçtan uzaklaştığımızda otomatik kapıları kilitleme ve camları otomatik kapatma özelliği var. Yaklaştığımızda da yine aracın tam yanına geldiğinde otomatik olarak kapıları açabiliyor. Bakın anahtarlarımızın kalitesi çok iyidir. Bunlar en son çıkan yeni nesil anahtarlardan. Batarya ömrü, ekran kalitesi, LCD kalitesi çok iyidir bunlarda. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de, E5'e yakın konumdayız. Ulaşımımız oldukça kolay. İsterseniz anahtarınızı bize kargo ile gönderin, isterseniz aracınızla birlikte gelin. Burada testlerini yapıp, kontrollerini yapıp size anahtarınızı teslim edelim. Yaklaşık bir saat içinde yeni anahtarınızı yapıp teslim edebiliyoruz. Herkese iyi günler dilerim.